Aa, Noel Baba'nın Şerefe Çilek, Şerefe Yavuz. Sana şöyle hediye alsam ne yapabilirsin ki? Ama bildiğin kahve. Ondan istiyorum. Devam. Yılbaşı alışverişine çıkıyoruz. Biraz dekorasyon. Daha sonra da ağacımızı yapacağız. İşte bu. Hava da 5 derece olduğu için artık kombinler bu şekilde. Artık 3 ay bu ceket. Bütün kombinlerimi bu ceket oluşturacak arkadaşlar. Ama bizi heyecanlandıran şey yılbaşının geliyor olması. Haftaya da Weihnachtsmarketleri açılacak. O yüzden şimdi bir Weihnachts yani yılbaşı alışverişi çıkmaya karar verdik. Biraz böyle dekorasyon, kırmızılıklar, bir şeyler. Bunları görmek insanı mutlu ediyor. Evet, hep birlikte alışverişe çıkalım.
Mikrofon yanında mı?
Tabii ki.
Yavaş yavaş sokaklarda düzenlemeler, süslemeler başlamış. Sanırım yaşadığımız yerde haftaya pazartesi açılacakmış bu yılbaşı marketleri ya da Weihnachtsmarktlar.
Öyle mi?
Hı hı.
Süper. Buralar neşelenecek.
Buralar neşelen. Zaten yavaş yavaş baksana.
Havalar soğuyacak.
Etrafı göster bak. Şeyler yavaş yavaş alalım da.
Ya çiçekçiye bakın arkadaşlar. Şu çiçeklere bayılıyorum. En sevdiğim çiçekler bunlar. Tam yılbaşı. Arkadaşlar şu Noel Babaların tatlılığına bakın Allah aşkına. Çıldırırsın. Ben şöyle bir Noel Baba istiyorum eve. Çok güzel Santa Letters. Santa'dan mektup gelmiş. Bu arada şu şeyin büyük dekorun fiyatına baktım arkadaşlar. 100 euroymuş. Şu Noel Baba da 130 euroymuş. Kapının önüne koymalık. Kapının önünde bir Noel Baba'ya ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Ben ihtiyacımın olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bu ne?
Ne var ya?
Kurabiye adam herhalde bu da. Devam edelim. Arkadaşlar bu TK Maxx'tayız şimdi biliyorsunuz. Bu sabunlara var ya bitiyorum. Öyle böyle bir sabun çeşitliliği yok. Yani o kadar iyi ki. Gerçekten bunların hepsini yerim yani öyle söyleyeyim. Renk renk hepsi. Mesela şöyle.
Ya da şöyle, çok güzel kokuyor. Of, harika. Fiyatları da mesela 6 euroymuş bu. Bu sabunları kullanmaya kıyamam herhalde. Ben aldım eve bir tane, kullanmıyorum. <laughs> Bu da 6 euroymuş. Çok tatlı. Böyle lavantalı var. Şu da yılbaşı için yapmışlar. Sabun böyle ikili. Üzerinde ayılar var. Çok tatlı. Hem de şey kokuyor.
Şey, Ralph Lauren ayılarına benziyor.
Tarçın kokuyor. Ralph Lauren ayılarına benziyor, evet. Çok tatlı. Yani TK Maxx Türkiye'de yok ama Avrupa'da böyle şey bir mağaza. Böyle daha pahalı markaların ürünlerini outlet getirmiş gibi. Hani dekor ürünleri normal mağaza fiyatlarının çok altına satan bir mağaza. O yüzden yani çok seviyorum ben gezmesini, çok keyifli oluyor. Bir de ürünleri böyle kategorize ediyorlar. İşte sabunlar buraya, işte bakın buraya falan filan diye. O yüzden çok eğlenceli ama burada doğru ürünü <laughs> bulmak da zor yani. O kadar fazla ürün var ki. Mesela ben şu markayı çok beğeniyorum. Bunun kokuları çok güzel. Bunun şeyi vardı bende, duş peelingi. Bunun içine böyle şekerler koyabilirsin mesela. Bu da böyle bayağı büyük bir şey. Bunlar da devasa süsler. Ya bunlar biraz böyle kapının önüne koymalık süsler. Bahçe süslemesi yani. O yüzden harika. Bayılıyorum, bayılıyorum. Sonra mesela şöyle bir tane kurşun asker var. Şöyle. Evet. Sonra mesela hediye yapmak için böyle küçük küçük kurdelalarla hediyeni süsleyebilirsin mesela. Böyle şeyler de çok hoşuma gidiyor. Hediyeleri güzel, özenle süslemek. Mesela şöyle bir Noel Baba falan yapıştırsan hediyene çok hoş durur. Gerçekten. Bunlar da böyle advent kalenderlar. İşte her gün bir tanesini açıyorsun, içinden ne çıkarsa. Baksana çok güzel ya. Şöyle hediye kutuları. Ha? Merry Christmas'lı. Ne kadarmış? 13 euro. Aslında böyle bir şey alıp mesela içine hediyeden ziyade mesela böyle yılbaşı süslerini falan filan da koyup saklayabilirsin mesela. Öyle bir şey de yapılabilir. Ya da böyle minik. Sana şöyle hediye alsam ne yapabilirsin ki?
Çok sevinirim.
Ha?
İçi dolu olduğu sürece çok sevinirim.
<laughs> İç boş olursa. Aa, bak şundan da var. Bak. Çok sevimli ya. Ay, ultra tatlı. Ne? 5 euro mu? Alacağım.
Tamam.
Çok tatlı. Ay. Bu daha mı güzel?
İkisi de güzel. Tabii o daha güzel.
Ev olan daha güzel değil mi?
Yok hayır, elindeki renkler daha hoş.
Elimdekinin renkleri daha hoş. Sanki bunu alacağım o zaman.
Göster, yorumlarda belirtsinler.
Hakikaten ha. Sizce bu mu? Yoksa bu mu? Hangisini alırdınız?
Arkadaşlar sizce VIC odasından hangisini aldın?
İkisini. <laughs> İkisini de tabii ki de güzel.
İkisini de alalım. Yani.
Burası da ağaç süsü cenneti.
Bayıldım. Büyüğü 100 euro, bu küçüğü 60. Yani küçüklüğünü nasıl anlatabilirim size? Şöyle bir küçük. İşte <laughs> şu kadar. <laughs> Yani diz kapağıma falan geliyor. Şuraya falan. Noel Baba'yı yani evde koyacak yerimiz yok. Aa, Noel Baba'nın sırtında şeker koyma yeri var. Aman tanrım. Bu sırtına şeker koyacaksa şu an almamız için gerekli bir bilgi oldu bu. <laughs> Doğuş gel. <laughs> Aşağı mı indin? Ne kadar inatsın.
Araba yok. Araba alamadım ki.
İnat etti illa bu arabayı almak için. Bravo. Aşkım şuna bakar mısın? Şu küçük Noel Baba.
Ne kadar?
60 euro.
Allah.
Baksana sırtında şeyi var.
Şişko.
Şekerliği var.
Şişko tak.
Bilemedim. Gerek var mı? Bilemedim. Tabii gerek var yani. Noel Baba'ya her insanın ihtiyacı vardır diye düşünüyorum. Şimdi kar küresi koleksiyonu. Şu kar kürelerine baksana. Baksana şu kar kürelerine. Oo, çok. Burada da büyük büyük yastıklar var. Niçin çok anlamadım. Sanırım üzerine oturmak için. Puf gibi bir şey. Ya da böyle bir askısı var. Evet. <laughs> Bakayım. <laughs> Ağır diyorsun.
Aynen tümüylesi.
Patlatılmış böyle bir mısırı. Hani burası market de değil bu arada.
Patlamış mısır.
Hani bir mağaza.
Burada salata yazıyor.
Burada niye satarsın Allah aşkına?
Herhalde Salz'tan yola çıkarak herhalde tuzlu. Bu arada buralarda şey tuzlu mısır bulmak kolay değil. Şeyde yanında hediye geliyor.
Evde patlatırsın çok kolay olur bulması ama.
Aynen.
Evet. Değişik şeyler var ya burada gerçekten.
Mesela daha büyükleri de var. Babam bunu beğendi.
En sevdiğim şey de buradaki makarnalar. O kadar değişik makarnalar oluyor ki burada tam İtalya'da bulabileceğiniz tarz. Mesela şöyle makarna. Çok büyük ama şu an şu kameraya nasıl çıkıyor bilmiyorum. Ya da şunlar, bunlar, bunların hepsi çok böyle büyük makarnalar. Böyle çeşit çeşit de var. Şöyle deniz kabuğu şeklinde.
Mesela buna da şaşırdım. Sanırım bunlar bildiğin kek ve bu şekilde yapılmış, böyle satılıyor. Peki kaç gün yani? <laughs> Bir dakika, nasıl yani? Hani kaç gün bu dayanıyor? Nasıl oluyor? Paketi sanki yeni bir yapmış da şimdi hani komşusuna götürüyormuş gibi bir şekli var. Baksanıza şöyle. <laughs> Çok güzel. Bak şöyle kurabiye kutuları, bak şunlara bak. Bak çok tatlı. Let it snow, let it snow, let it snow. Böyle kase. O kadar cute ki, o kadar tatlı ki gerçekten. Yani çok sevimli. Hepsini alsam yetmez büyük ihtimalle. Cheers. Şerefe Yavuz. Sen bunu biliyor musun Şerefe Yavuz'u?
Bilmiyorum. Ne?
Sihirli Annem izleyenler bildi.
Ben Taci biliyorum yani.
Bak şimdi. Şerefe Çilek, Şerefe Yavuz, Şerefe Çilek. <laughs> Şimdi Sihirli Annem'de Çilek vardı ya, orada eniştesine bir ara bir aşık olmuştu küçüklükte. Böyle hayal ediyordu.
Hı.
Şerefe Çilek, Şerefe Yavuz.
Neyi bildim bakalım.
Ben bir hamburger sever olarak evime böyle bir şey almak isterdim açıkçası. Mum bölümüne geldik. Bu da şeymiş. Tarçınlı mum. Süt kutusu şeklinde ama kutusu. Çok tatlı. Bir de böyle kocaman mumlar oluyor. Ha, üzerinde de mutlu yıllar yazıyor. Ay çok güzel ya. Her şeyde artık şey yapmışlar ha. Yılbaşına entegre etmişler mumları falan. O bayağı ağır yalnız. 12 euroymuş bu. Pahalı. Of, o kadar iyi kokuyor ki yalnız. Of, felaket iyi. Bir de böyle şey, hani oda kokuları var. Böyle çubukları hani içine koyuyorsun ya ondan. Bakayım bu nasıl. Yani her şeyin de bir şeyini bulmuşlar. Bu kadar tatlı mı olur ya? Gerçekten. Bayıldım. Esas bu mumlar. Ay bu da mummuş. <laughs> Köpke. Koklayalım. Of, o kadar iyi ki. Bildiğin kahve. Kok bak.
Oo, hakikaten.
Çok güzel.
No.
Aslında var ya, bugün benim TK Maxx'e gelme sebebim abajur almaktı. Çünkü Ralph Lauren'in acayip güzel bir abajuru gelmiş. Tam böyle yılbaşı modunda böyle şey, hani böyle yeşilli, kırmızılı, böyle kareli kareli olur ya hani o model. Öyle bir abajur gelmiş ama sanırım başka TJ Maxx'lere gelmiş. Bu Almanya'dakine gelmemiş olabilir. Ben de bir önceki abajurumu yine buradan almıştım. Onlar da Ralph Lauren. Ve o beklentiyle geldim buraya ama şu an yok burada. Onun yerine bu var.
Bu da zaten benim evdekine benziyor. O yüzden bundan almam. Ama videonun bir yerine, yani şuralara bir yerlere <laughs> koyarım o aradığım şeyi. Ondan istiyorum.
Bu şeyleri, stokları sürekli değiştiği için yani bir şeyi hani arayıp gelip bulamazsın.
Hemen anında bulman lazım.
Hayır, hani şey geleceğin bulacaksın. Şansına varsa ne varsa o.
İşte şansıma. Aynen.
Hani internetten gördüm beğendim. Geleyim bulayım olmuyor.
Evet. Bakalım. Güzel. Devam. Kalbimi çalmadı kaseleri. Gidiyoruz. Aa, baksana şu güzelmiş ama şeyli. Kurabiye adamlı. Karar ya. Şunu mu alsak? Yoksa şu ağacı mı alsak? Yoksa bunu mu alsak? Ama bir tanesini alacağız. Sana kalırsa kaç tanesini alacağız?
Bana kalsa iki tane alalım.
<laughs> Sana kalırsa ikisini alacağız. Bir tanesini seçelim. Bir tanesini alalım. Yorumlarda yazın. Hangisini aldığımızı yorumlara yazın. Tahmin edin bakalım. Bakalım biz hangisini alacağız. Evet arkadaşlar. Alışverişimiz burada bitti. Biz zaten geçen sene ağacımızın bütün süslerini, her şeylerini almıştık. Bu sene de aynı süsleri takarız büyük ihtimalle.
Aynen. Belki ekleme çıkarma olursa olur.
Artık ekleme çıkarma falan yaparsak.
Ama ağacı falan geçen yıl almıştık.
Aynen.
Şimdi eve gidip sizle beraber ağacı kurmak.
Şimdi eve gidip ağacı kurma vakti. Ağacımız bitti. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Altına da şu kutuları koyduk. Gerçekten kutular yiyeceğim yani. İçine hediyeler koyacağız. Bakalım. Bir de şunu almıştık o alışverişten. Bu da çok tatlı Noel Baba. Bu da iş yerinde çekiliş yapıldı. Bana bu çıktı, bu kitap. Çok tatlı. İçinde Christmas hikayeleri varmış. Kesin okurum. <laughs> Ama çok tatlı. Neyse şanslıyım yani. Yine de güzel bir şey çıktı. Christmas ruhuna uygun bir şeyler çıktı işte. Yani bu ağaç şimdi 1-2 ay bizim evde durur büyük ihtimalle. Bunu sökmeyiz yerinden. <laughs> Böyle bu vlog bitti. Eğer beğendiyseniz vlogu beğenin, abone olmayı unutmayın. Ve bu tarz içerikleri beğeniyorsanız da yorumlarda yazın. Hoşça kalın.